Abi bir şey diyeceğim. Senin şu arkadaşın Celal. Nasıl, sağlam biri midir?
Çok. Sen onu bırak da senin şu kanlılar geri dönmüş. Bir zayiyle tabii. Yine gelecekler Ramiz.
Gelecekleri varsa görecekleri de var abi.
O işe canım sıkkın. Biraz da ben sebep oldum senin vurulmana. Bizim çocuk yanlış istihbarat vermiş. Yani nereden bilebilirdim ki, değil mi?
Tabii sen nereden bileceksin ki abi?
Abi koş, bir durum var. Selma'yı kaçırmışlar.
Kim ulan? Kim? Selma'yı kaçıran kim?
Vallahi bir şey bilmiyorum ben. Gece gördüm bir tek. Kapıda müşteriye çiçek satıyordum. İki adam geldi, arabaya bindirip götürdüler Selma ablayı.
Ondan bir de gören yok, öyle mi? Kuş olup uçtu yani. He?
Abi bir şey yaptılar kesin. Polise gidelim, hastaneye gidelim, bir şey yapalım abi.
Kimse bir yere gitmiyor.
Bu ne şimdi? İyi mi yani Selma?
Dur çocuk, bir sakin ol ya. Burada gazino raconu. Transferler zorla yapılır.
Kim? Sahipleri kim? Benim gazinomdan solistimi çalan kim? Kim olan kim?
Bizden biri değil abi, tanımıyoruz ama eğer ilanı nerede buldun diye sorarsan...
Nerede?
Bir arkadaşın mekanda camdaydı.
Hangi arkadaş Ramiz? Kim?
Senin arkadaşın Kara Celal abi.
Biliyordum. İçine düşecekti.
Celal kaçırmış. Öyle.
Bu gazinocular ahbabıymış abi. Kendi de Bursa'da dediler şimdi. Bir oteldeymiş.
Gidin yemek yiyin.
Nasıl? Bir şey yapmayacak mıyız?
İstersen ben birini göndereyim abi oraya.
Git Ramiz! Karnını doyur! Aç karnına otel basılmaz.
Nedir?
Doğruymuş. Celal burada.
Sen de.
Otel müdürüne bir küçük ziyaret abi. Sana selam var. Celal'in katını boşaltıyorlar.
Hangi kat?
Kral dairesi abi. Selma da oradaymış.
Kral dairesi bir de. Üstelik Selma'yla.
Abi bir dakika ya. Benim anlamadığım bir şey var.
Ne?
Siz bozuştunuz mu Celal'le? Niye sana kazık atıyor?
Hem de ne kazık. En acısı. Dost kazığı.
Abi bir dakika. Son bir şey daha. Niye Selma'da Nermin değil?
E devir onun devri artık. Genç az solist. Sait abi kullanmayınca başkası kaptı demek ki.
Hangi kapı?
Burada kapalı mı kalacağım ben?
Ne oldu, sıkıldın mı?
Yani yok da.
Ee?
Sait abi.
Sait, yetiştin.
Ne yetişmesi? Hayırdır Sait?
Benim mekanımdan zorla kadın kaldırmak, ha? Yanlış yaptın Celal.
Ne zorlası be? Kendi istedi. Seninle kaçamak yapalım dedi. Demedin mi?
Yalan! Zorla getirdi. Kaçırdı beni.
Ne kaçırması kızım, ne diyorsun sen?
Kal orada. Geri.
Az solist yapacakmışsın Selma'yı. Her gün yiyip içtiğin mekanı, benim gazinomun Selma'sını ilanlar bastırıp Bursalara kaçıracak adam mısın ulan sen? Ha? İt oğlu it! İki yüzlü hain herif! Sana güvenmiştim ben. Kimsin ulan sen ha? Kimsin?
Doğru konuş Sait. Ben kimsenin mekanından kız kaldıracak adam değilim. İstersen bak.
Çek elini.
Kimin aklına gelirdi? Burada böyle oturacağız beraber. Dayı,
Hı.
ne yapacağız olan suçlularla?
Onlar söylesin. Söyleyin bakalım. Ne işe yararsınız siz, ha?
Kalkıyor musun?
Dayının oyuncağı değilim ben Ezel. Ben buraya ondan duymaya geldim. Dayı, bu adam senin kanlın. Sen söyle bakalım şimdi bize. Sen ne işe yararsın?
<laughs> Olur. Otur, otur, otur.
Sen bir adamı boka sarmaktan başka ne işe yararsın ha?
Her şey oyun değil mi senle? Her şey sınav. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ondan 50 tane sonuç çıkaracaksın. Olur. Dur düşünüyorum. Bizi buraya çağırdın. Kime güveneceksin? Kimi tutacaksın? Yoksa aramızda bir hain mi arıyorsun? Hı? O yüzden mi çağırdın bizi buraya? Ağzımızı mı arıyorsun? Hiç arama. Mantık yürüt. Kim olur burada hain? He? Kim Ezel'i en az seviyor? Kim? Çıkarının peşinde koşan kim? Benim, ben. Uzatmayın.
Sen misin?
Sen söyle Ezel. Yok buzandan kurtulamayacaksam hemen şimdi söyleyeyim, buradan kalkıp gideyim.
Yok yok. Otur. Şimdilik otur. Sen?
Ben Ömer'leyim.
Öyle misin?
Ölene kadar.
Kim? Kim ölene kadar Eyşan? Kim?
Aramamı istediniz. Standart bir şey değil. Tercih etmem ancak.
Kimler var?
Herkes.
Say.
Ezel, Ramiz, Azat, Cengiz, Ali ve Eyşan.
Aptal kız.
Benim küçük aptal kızım. Yapın.
Ne bekliyoruz Ezel?
Bakmayacak mısın?
Önemli bir şey değil.
Peki. Dönüyoruz.
Biliyor musun, insan her gün kendi hakkında yeni bir şey öğreniyor Olga. Bugün ne öğrendim biliyor musun? Bunca yıl sonra Kenan Birkan'ın da diğer insancıklar gibi çok tehlikeli bir zaafı var. Söylediklerim hakkında en ufak bir fikrim bile yok değil mi? <laughs> Cheers.
Dayı. Geçtik mi sınavını?
Her gün bir sınav yeğen. Her gün bir sınav.
Ben demiştim size.
Dayı, ben hala alamadım cevabımı. Benim çocuk babaya değil, sana emanet, bilesin.
İşlerinden biri.
Sağlam sinirleri varmış arkadaşın. Gık demedi sonuna kadar.
İyi de dayı. Araba döndü. Dönmese ne olacaktı? Haini öğrenip içimiz rahat rahat cennete mi gidecektik?
Artık bir yere gitmeye hacet yok yeğen. Niye biliyor musun? Çünkü muhitimize geldik yeğen. Muhitimize.
Getiriyorum efendim. İyi akşamlar.
Bakabildin mi, bir şey olmuş mu Ali'ye?
Bir dahaki sefere artık Cengiz Bey.
O adam var ya, senden 10 kere daha adam.
O zaman bu arabada işiniz ne? Benimle.
Beni gideceğim yere götürüyorsun. Ben orada ineceğim. Ama sen hep bu arabada kalacaksın.
İsterseniz burada da indirebiliriz.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Artık indiremezsin.
Belli mi olur Cengiz Bey? Bu hayatta ne bitmez denen ortaklıklar, ne arkadaşlıklar bozuluyor.
Her bozulduğunda da ben kazanıyorum. Ama korkma. Neyse ki sen benim ortağım da olamazsın, arkadaşım da.
Çok hoşsunuz Cengiz Bey. Nedir sizin benden üstünlüğünüz?
Başlangıç olarak benim senden fazla parmağım var. Değişmiştim. Kenan Birkan'a bile karşı koydum. Adam beni boğuyordu, konuşmadım.
Ne zaman?
Ne zaman olacak Ezel? Söyledim de sana, suratına bağırdım ama duymuyorsun ki, dinlemiyorsun beni.
Boşanma kağıtlarını sana uzattığımda.
İlk başı. O zaman içim kıpırdanmaya başladı.
Tabii ki başladı. Cengiz Atay. Tabii ki hain sensin. Ne düşünüyordum ki? Ama dedim, senin bile bir sınırın vardır ya. Sen bile ikinci kez yapmazsın herhalde. Nasıl yaptın Cengiz? Bir daha. Ruhunu şeytana nasıl sattın?
Nasıl mı sattım? Sen bu dünyayı ne zannediyorsun Ezel? Nasıl sattığıma mı şaşıyorsun? Nerede yaşıyorsun sen? Ben değil, herkes satar. Hepimiz satarız. O gece var ya, otelde Kenan'ı kandırdığımız gece hani. İşte onun sonunu hatırlasana bir. Bir adam düşün. Hayatta en çok sevdiği kadını kaybetmiş, oğlunu kaybetmiş, arkadaşlarını kaybetmiş. Bir adam düşün. Cebinde tek kuruş kalmamış. Uğurlu fişi bile yok cebinde. Şansı bitmiş. Bir adam düşün. Senin gözünün önünde gülüyor, rol yapıyor ama yolun sonuna gelmiş. Bir adam düşün Ezel. Onu seven kimse kalmamış. Benim için kılını bile kıpırdatmamıştı Eyşan. Ama senin için her şeyini ortaya koydu Ezel. Bırak bir kenara ideallerini. Bir adam düşün. Bir daha kazanamayacağını biliyor. Şeytana ruhumu nasıl mı sattım? Şeytan çünkü hepinizden iyi davrandı bana. Bir anahtara sattım. Bir yatağa sattım. Sıcak bir duşa sattım. Bir takım elbiseye sattım ruhumu şeytana.
Güzel bir kokuya sattım. Sokaktan geçerken bana bakan bir kıza sattım ruhumu.
Cengiz Bey buyurun.
Kapıdaki görevlinin adımı söylemesine sattım. İki güzel söze sattım Ezel ruhumu şeytana.
Sana ihtiyacım var Cengiz.
Evet biliyorum. Yok Ramiz, yok Ezel. Kan davanda bir oraya, bir buraya.
Beni yanlış anladın. Sana ihtiyacım var. Senin gibi düşünen birine, senin gibi bir akla ihtiyacım var. Sen benim hayatta gördüğüm en akıllı adamlardan birisin Cengiz. Ciddi söylüyorum. Fakirlikten nefret ediyorsun. Birisi sana hayır derse hiç dinlemiyorsun. İstediğini elde etmek için savaşıyorsun. Oyun oynamayı seviyorsun. Olduğun gibi olmaktan utanmıyorsun. Bak bir kendine. Sen harika bir adamsın Cengiz. Eşsiz bir adamsın.
Ne yapıyorsun? Ahlaksız teklif mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen öyle. Gel benimle.
Zannediyorsun ki şeytan büyük kandırmacalar yapar seni satın almak için. Yok öyle bir şey. Ben 300 beygir motorun sesine sattım ruhumu.
Bas gaza. Bu kadar mı gidiyor bu? Bas gaza. Bas. <laughs> Daha ilk günden söylemiştim sana senin yerin bizimle diye. Bir kütüphane. Güzelim bir çalışma masası. 4 yatak odası, 3 banyo. Bir havuz, bir garaj, 2 araba.
Nasıl mı sattım şeytana ruhumu?
Birkan Plaza'nın tepesinde bir ofis. Kulüp üyelikleri. Otel rezervasyonları.
Kaça mı sattım?
Sinema sistemi, hayat sigortası. Dolu bir gardırop. İstediğin kadar uçak bileti. İstemediğin kadar kadın.
Cannes'da bir yazlık, Vegas'ta bir masa, Miami'de bir yat.
Ne için mi sattım ben ruhumu?
Hepsini sana veriyorum. Ama biliyorum, sen aslında bunların hiçbiri için satmazsın arkadaşlarını. Bunlar sadece bir araç. Benim sana önerdiğim şu. İstemez misin her şeyi bırakıp gitmeyi? Tüm o vicdan azabı, tüm o karşılıksız sevgiler, tüm o korkular, kaygılar, çaresizlikler, hayatta karşılaştığın tüm o kocaman güçlükler, sabahtan akşama kadar her gün çektiğin acıdan kurtulmak istemez misin?
Kim istemez ki Ezel? O kaygılardan, o eziklikten, o acılardan kurtulmayı kim istemez? Ben onu satın aldım. Zannediyorsun ki herkes geri çevirir. Herkes Ezel. Hepimiz gireriz o kapıdan. Eğer benimki kadar cömert bir şeytan çıkarsa karşımıza, hepimiz istisnasız satarız ruhumuzu şeytana.
Eyşan? Hani her şeyi onun için yapıyordun? Hani aşıktın ona?
Ben bedel ödemem demedim ki sana. Eyşan'ı zaten kaybetmiştim sana Ezel. Aptal mı sandın beni? Sırf ruhumu satmadım. Eyşan'ı da sattım.
Yapmazsın.